Evet arkadaşlar. Şimdi otobüsten indik. Şimdi başka bir videoya geçtik. Burası oğlumun mahallesi. Burası alışveriş ettikleri yer. Söylemeyeyim ismini. Böyle şeyler olunca bazen İstanbul'da birkaç videom var, açılmadılar. Niye bilmiyorum, mağazalardan diye dolayı mı? Sanki yasaklı bir şey yok diyor. Şu etiketlerini çekmedim ama yine de açılma.
Araba çarpsın sana, ne olacak ya?
Çarpsın.
Kurtulurum senden.
Yani.
Geçen bir ara çarpmıştı
Ya yolda
Burada dört yol. Ya bir sus be. Heh, çok konuşuyorsun sen.
Gözün zaten görmüyor.
Sen işine bak.
Kulağın duymuyor, ayağın yürümüyor.
Yürümesin.
Seni hurdacıya vereceğim.
Hurdacı beni ne yapsın? Bir tane kadın vardı ya. Veriyordu hurdacıya. Diyordu beni al. Bu adamı hurda hurda bağırıyor. Adam da kadın da çıkıyor, Facebook'ta izledim onu. Adam kadın da geliyor. Dur dur diyor, az bekle. Yaşlı bir amca var evde. Hemen diyor al bunu getirdim sana. Sen diyor bağırmadın mı az önce hurda hurda diye. Al işte bu işe yaramayan hurda adam. Al bunu götür diyor. Ay ne güldüydüm onu izlerken var ya. Ha. Bu Rümeysa her yere geçmesen olmuyor mu sen Rümeysa? Tabii ki bura biraz rampa ya. Ben maalesef nefes alamıyorum. Rampa sıkıntı. Siz beni çekseniz biraz ne var yani?
Neyini
Çekmiyorlar beni, çekmiyorlar. Arkadaşlar bunlar çekmiyor, çocuk mu?
Gençliğinde çekeceksin kendini. Şimdi değil, yürü.
Gençli. Beni yürürken çek de ben çünkü yürüyemiyorum. Ay bu cami çok güzel ya.
Seni yürürken çekeyim, yürüyemiyorsun. Mantık.
<coughs> Rampadan yukarı yürümek sıkıntı.
Bu camileri nasıl yapıyorlar?
Çıkar şimdi yukarı yürürken çıkar.
Çıkar, terlediysen
Sıcak.
Sıcak gelmeye başladı.
Ay çok güzelmiş buralar.
Ormanlık neye
Tabii ben çekebilsem.
Kızım geçen gün penyesini yırtmış. Bu sefer dedim ki atmayacağım penyeyi.
Bak ne yaptı.
Bunun bir penyesi vardı kenarı bağlamalı.
Bak.
Gittim bunu da döndüm bağladım anne bak.
Çek çek bak.
Bu camiler şey.
Dinlemiyor seni ya. İletişim kurmuyor yani.
Benim bu kız büyüdü ha. Bu 2 gün sonra elden gidecek. Daha dün küçücüktü, videolarını izleyenler diyor bu Rümeysa mı? Caminin önünden geçiyoruz.
Güneş de vuruyor ya, ben görmüyorum. Bilmiyorum çıkıyor mu çıkmıyor mu. Güneş.
Türk bayrağı çeksene.
Nerede bayrak? Görünüyor mu bilmiyorum, ben görmüyorum.
Görünüyor, ben buradan gördüm.
Güzelmiş kapısının önleri. Caminin. Caminin kapısının önleri güzelmiş. Medine camisiymiş bura.
Hadi yürü.
Ya yürüyün siz.
Acıktım artık, midem bulanmaya başladı. Şeker hapım geçeli yıllar oldu, hadi.
Ha ha. Ben de içiyorum şeker hapı. Ne yapacağız şimdi?
Bana ne sen dikkat etmiyorsan?
Bu kızlarla uğraşmak zor. Ha, yediler ömrümü yediler. Ha. Tabii yürüdüğüm için <laughs> bırakmıyorlar böyle.
Anne gel sana şarkı söyleyeyim.
Şey çekeyim.
Gel şarkı söyleyeyim sana.
Kaç dakika olmuş?
Dur dur. Ama bayağı bir süre, 18 dakika falan.
Daha oradan çekerim.
Anne sen bu tempoyla zaten 25 dakika olur oraya gidişimiz. Nefes alamıyorsun, haydi.
Anne sana şarkı söyleyeyim mi?
Nefes alamıyorum mu? Anlat bakayım kızım.
Şarkı söyleyeyim mi?
Siyasetten falan biliyor musun hiçbir şey? Bir şeyler anlat.
Ay dün var ya Dilara şey izletti.
Bak. Dün gezmişler ya biraz.
Bütün videolarda aklım o var Recep Tayyip Erdoğan.
3 ay.
Evet öyle diyor. Babamla dalga.
Ay ne güldüm, Recep Tayyip Erdoğan için videolar yapmışlar. Ama çok da yerine oturtmuşlar remixleri falan. Bir penguen koymuşlar, koştur koştur yürüyor penguen.
Öyle. Bir de babam annem
Düzgün hareketler yap çocuğum benim.
O yapmıyor ki, videolarda öyleydi ya ama öyle.
Dilara ablam öyle
Gözlüğüm düştü mü? Ha. Gözlüğüm gitse benim gözüm de gider. Evet, oğlumun oturduğu yere geliyoruz.
Şimdi babama annem görüntülü
Tabii ki çocuklarım hep kirada oturuyor arkadaşlar. Evim evi olan yok.
Aa, domates biber var bak.
Doğuştan çocuklarım kadersiz.
Domates biber gördün mü?
Aa, sağ olsun çekiyorlar da izleyince bayılıyorum. Bakın arkadaşlar, burada da bahçe var. Bazı arkadaşlar videolarında görüyorum vallahi. Çok severek izliyorum. Köy hayatlarını.
Bir şey anlat.
Karpuzuydu falan. Anlat kızım anlat, dinliyorum.
Ben şimdi annem babamı görüntülü arattı.
Heh.
Bak Dilara ne yapıyor dedim.
Ama aynı konudan bahsediyorsun. Ben de bir şey anlatacağım dedim. Bak lahanalara. Kadın burada lahana ekiyor.
Yapma tamam.
Bunları satıyor. Bu binalar hep yeni yapıldı buralara.
Şimdi gel şarkı söyleyeceğim size.
Anne öldüm açlıktan. Hadi kuymak yapmışlardır soğumuştur yürü ya.
Burada da kuymak vardır kesin.
Şimdi size şarkı söyleyeceğim.
Bizim meşhurdur kuymağımız.
Aa, abim arıyor bak.
Beni aramadı kesin. Demiştir annem video çekiyor diye. <laughs> Bir şey alın de diyecektir belki de. Hiç de bir şey almadık valla. Param yok zaten. Ay yarın ayın 20'si avans yatarsa. Ne olmuş?
Abim arıyor.
Niye arıyor bak burada. Merdivenden aşağı iniyoruz. Ay kapıya koymamışlar masayı.
Biraz böyle götürelim anne.
Evet oğlumun evine.
Kapat gelinim müsait değil kapat.
Ya kanı mı çekiyorum ben sus ya. Kokular geliyor. Kızartma kokusu. İçeride yiyecekmişim. Bu sıcakta içeride üşendiniz değil mi taşımaya dışarıya?
Dışarısı daha şey anne.
Oğlumun bahçelerine bir bakayım. Çekeyim bir oğlumu bak. Oğlumun bahçeli.
Soğuk gelmiyor mu?
Oğlum ya gir, nedir gelmiyorsun gitmiyorsun ya?
Tamam orada mı?
Aa beni nasıl sinir etti ya. Aa çilekler falan. Zeki çilekler de var mı? Bak kahvaltı sofrasını çekeceğim. Herkes üstünü giysin ona göre. Aa bak oğlumun bahçelerine. Ne güzel bahçe. Horoza bak. Ne yapıyorsun prenses? Hiranur ne yapıyorsun? Bu da oğlumun kızı. Hoş bulduk. O da oğlu. Bugün de benim oğlum donla. Hayır mı oğlum? Buraya mı getiriyorsun masayı? E tabi yani burada oturacağız, keyif yapacağız. Ondan sonra Hiranur anlat bakayım çocuğum nasılsın? Bak oğlumun bahçelerine.
Patlıcanlar olmuş göstereceğim mi?
Patlıcanlara bakayım. Bahçeleri, otları. Güzel meyveler var. Ulan burada karaymış mı vardı Zeki?
<coughs> Bu büyük oğlum benim. Bak patlıcan. Aa, domateste de var.
Biz onları tavuk çekti mi tavuk tavuk?
Baksana domateslere bak.
Horoz.
Kirada oturuyorum ama burası bahçe içinde.
Baba uyanıyor musun?
Şey güzel.
<laughs> Ondan dolayı
Ay torun bolluğuna bakın ben de Allah versin. Kızlara biri oğlumun biri kızımın. Torun 5 tane de tabii. Daha oğlan da var büyük. Onu biraz gideyim çekeyim büyük oğlumu.
Ama daha ikisi bekar. Biri askerde,
Bu horoz sizin mi Ranur?
Ha? Evet.
He, ötüyor mu?
Evet.
Bizim orada bir tane var arkadaş, gece gündüz ötüyor. Ne bu çilek?
Horozlar Bunlar çiftleştirecek misiniz?
Bunlar üzüm mü çilek mi?
Bu tavuk. Yumurtlayacak mısınız? Yumurtalarını alayım. Anneanne
Burada da senin internet çekmese var ya Zevki, seni yedim çiğ çiğ. Bak benim oğlum kahvaltı masasını siliyor.
Anneanne. Aa, sırtım dondu.
Bu büyük oğlum benim.
Anneciğim terledin mi? Gel.
Anneanne bak şarkı söyleyeceğim şimdi.
Bu kara kızım.
Hiranur. Senin atletinden buna ver kızım, bu su olmuş hadi. Git değiştir yürü. Yürü dondun yürü.
Ya şarkı söyleyecektim ben daha ya.
Sonra söylersin.
Kuymak var mı kuymak?
Var var, kuymak da var.
Ha, herkes bıktı kuymaktan zaten. Burada da kuymak çekeceğiz.
Kuymak da var, kızartma da var, her şey var.
Afiyet olsun.
He.
Afiyet olsun sana da.
Bak benim çocuklarım ne kadar doğal görüyorsunuz.
Ama kahvaltı edeceksen neden orada değilsin?
Biz hep doğalız böyle işte.
Masaya gitsene.
Ailece. Bizde yapmacık mapmacık yok. <laughs> Müzeyyen arkadaşım bizde. <laughs> Diyor ki hep ne doğalsınız diyor.
Topraktayken bunun üstüne çıkarım İran'da.
Bizim öyle gizli kapaklı yok. Ben videolar kısa tutuyorum arkadaşlar. Çünkü izlemeye sıkılıyor millet. Herkes izlemiyor uzun videoyu. Sıkılıyorlar. Aa bak bu da erkek torunum. Hem büyük torunum bu. Kaç yaşında oldu Mehmet Ali? 13 mü?
Gel onunla uğraşma.
13'müş. Mehmet Ali poz vereceğim mi? Bak kızımız bu çıkar oğlum belki buralardan.
Bu manitalar var oğlum bunların zaten. Kızlar peşini bırakmıyor ki.
Ay peşini kızlar bırakmıyormuş.
Sana mı benzedi?
Duyulur yandık yani. Hiç.
Yakışıklı olan var benim ya.
Talip malip yok çocuğuma gitti.
Başkası Benzeme bunu ben yaptım ha.
Talep malep.
Bak.
Aa kuymak.
Ya Üzerinde o mis gibi.
Kuymak da geldi.
İşte kuymak bu.
Üzerinde yağ var.
Sen yaptığın için.
Yengem kendi yemeyeceği ne varsa yapmış.
Niye?
Şekeri var kadının.
Bizim de var şekerimiz.
Ama onunki seninki gibi değil.
Bizde hep şeker var. Ondan tatlı gözüküyoruz biz böyle.
Onunki senin şekerinden değil.
Onun şekeri daha tatlıymış.
Bak sıcak ekmek aldım anacığım.
Ay benim çocuğum.
Çok sever annen taze ekmeği. İyi yapmışsın sıcak ekmek.
Sıcak ekmek almış çocuğum. Anasına. Gençlere duyurulur bak, çocuk fazla yapın. O Tayyip diyor da boşuna demiyor Tayyip Erdoğan. Bak büyüyünce işinize yarayacaklar arkadaşlar. Günde 5, haftada 5 kere kahvaltıya gitseniz günü bitirirsiniz. Bakması zor oluyor başta ama büyüyünce çocuklarımız iyi oluyor yani. Ziyaretine geliyorlar, ziyaretlerine gidiyorsunuz. Derken zaman böyle gidiyor. Evet, kahvaltıda ne var? Patates kızartması var, biber kızartması var, kuymak var.
Annene yardım edersin.
Ondan sonra ne var başka? Taze ekmek var. Reçel var. Tahinli pekmez var. Tabakları bunlar küçük küçük koyarlar, benim gibi değil. Gelinlerim de küçük de ondan. Sosyete. Hem büyük torunum 12-13 yaşında olmuş bak.
Annen nasıl oturacak oraya? Senin evin var orada.
Benim kızım komşu evinde hemen gelir gelmez.
Çocuktur.
<laughs> Hoş bulduk. Neyse, gelinim de çayları getirdi. Çaylarımıza döküyor evet.
Benim elimde bir cüzdan vardı. Nereye bıraktın?
Şimdi yiyeceğiz biz. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Benim bir cüzdana baksana oğlum, ilaç var içinde.